Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Sabahtan bayağı bir telaşlıydık arkadaşlar. Annemler geldi, teyzem geldi, şimdi kuzenim de geldi. Onlar evdeler. Saat on gibi falan işte temizliğe başladık. Ben işte video işlerimi falan hallettim. Teyzem ütü yaptı. Annem işte atan odalarına falan girdi. Bitti. Ütüm falan da bitti. Çok bir şeyim kalmadı. Ben, biz şimdi birkaç gün annemlerde kalacağız. Birkaç günde belki üç dört günde kalabiliriz. Cuma günü de bir kız arkadaşımla bir çekimim olacak. Daha önce söylemiştim zaten size. Ama ata yani uzun bir süre annemde kalabilir. Ben yine gel git yaparım. Hastane çantam için falan hazırlığımı yaparım. Bir hafta kadar falan ata annemde kalacak. Ben de orada kalacağım şimdi üç dört gün. Bir tek cuma günü tekrardan geri döneceğim. Şimdi çekimden önce tırnaklarım çok uzamıştı. Onları dedim bir halledeyim. Başka bir işim yok bu hafta. Dışarıda çıkacak başka bir işim yok. Sadece hastane çantasını yapacağım. Eve yavaş yavaş kargolar gelmeye başladı. Bugün e, bu emziği de geldi bu arada. İnternetten bir tane emzik almıştım ona. Çok tatlı. Bunların hepsini zaten hastane çantasında göstereceğim size. Hastane çantası da annemlerde. E, dönüşte de onu da getireceğim. Böyle güzel bir şekilde hazırlığımızı yapacağız inşallah. Bu arada artık normalde Trendyol'dan falan alışveriş yapıyoruz ya arkadaşlar. Tarık'a yapamıyordum. Tarık ilk Trendyol alışverişini yaptı bugün. Yani ben ona yaptım. Giyiyor şu anda. O kadar güzel oldu ki tişörtleri, gömlekleri. Artık arkadaşlar ben, benim alışverişimi değil Tarık'ın alışverişini göreceksiniz bu aralar. Ayda bir çünkü Trendyol alışverişi yapıyoruz biliyorsunuz ki influencer'lar. Ee, geldikçe de böyle göstereceğim, linklerini bırakacağım. Mesela şu üstündeki tişört gerçekten çok güzel. Rahat ettin mi içinde?
Güzel.
Terletme falan yaptı mı?
Yok.
Kumaşı da gayet güzel. Ee, onu falan ekleyeceğim aşağı linke. Bakabilirsiniz linkten. Şimdi ben tırnakçıya geldim. İki dakika tırnak işlerimi halledeyim. Arkadaşlar eve geldim. Annem de kamerayı böyle saklıyor. <laughs> Tırnakları bitirdim. Ama uzun bu sefer. Diğerini de kısaltacağım. Son dedim, son kez dedim biraz daha uzun kullanayım. Şimdi diyecekler çocuğa o tırnakla mı bakacaksın diye. Tabii ki hayır. Çocuk doğmadan en azından hevesimi alayım dedim. Bir adet lohusa geceliği.
Çok yaşa.
Şöyle bir lohusa geceliği aldım arkadaşlar.
Hmm, çok güzelmiş.
Değil mi? Rengi çok güzel.
Bayıldım, mürdüm rengine bayılırım.
Mürdüm rengi bu herhalde, bu değil mi?
Hı hı, mürdüm mürdüm.
Kahve gibi gözüküyordu ama böyle mürdüm
Ata da beğendi.
Bence daha güzel ya.
rengi, evet.
Kahveden daha hoş olur.
Değil mi? En bedeni aldım arkadaşlar. Ancak sığarım zaten bu göbekle bunun içine. Ama zaten doğumdan sonra giyeceğim için bir sekiz kiloya falan eksi yapıp düşünebilirsiniz. Kumaş inanılmaz güzel. Baksana anne kumaşına. Çok güzelmiş.
Elestan vardır ondan, o yumuşacıktır.
Hmm, yumuşacıkmış. Bunlar da lohusa taçlarım. Mürdüm renginin üstüne bunu takacağım.
Ha, evet güzel olur.
Şöyle. Nasıl oldu?
Çok güzel. Böyle bile elbiseyle çok güzel yakıştı. Uyudum, uyum sağladı.
Şöyle yakından da göstereyim. Onu size aşağı zaten linklerini bırakacağım.
Ortasındaki taşları çok hoş duruyor aynen.
Değil mi?
Mürdüme de gider.
Bunu da beyazla.
Ay çok güzelmiş. <laughs> Nasıl tatlı oldu.
Lohusa gibi çek. Güzel değil mi?
Çok tatlı.
Neyse bunları saklayayım da Gülcan. Doğurunca veririm sana. <laughs>
<laughs>
Kapı süsü gelmiş Demir'e.
Şeyin mi? Hastane kapısı mü?
Hmm.
Ya nasıl ki o? Aç bakalım. Bayılırım öyle kapı süslerine.
Arkadaşlar geliyor, geliyor, geliyor.
Sürpriz olsun diyormuşum, göstermeyelim.
Ay çok güzelmiş.
Bakın.
Şu trend olan bir şimdi çıktı ya artık bunlar var böyle desenleriyle.
Ama yeşil yazmışlar bunu. Niye yeşil yazmışlar anlamadım.
Sen ne renk istedin?
Kahve istemiştim. Şöyle.
Olsun güzel.
Güzel olmuş.
Çok güzelmiş.
Gerçekten çok hoşmuş.
Işığı da yanıyormuş bunun.
Aslında yeşil değil Ceylan.
Bunu sonra odasına da asar işte.
Ee, parlıyor, gri renk duruyor. Aa, çok güzel.
Bayıldım. Şimdi bunu hastanenin kapısında kullanacaksın, sonra da odasına asacaksın değil mi?
Sonra da odasının kapısına.
Evet arkadaşlar, gelen kargoları yavaş yavaş göstereceğim size de. Yine direkt yerleştiriyorum. Bunu hastaneye götüreceğiz direkt. Evet, şöyle kapatalım. Hastaneye götürülmek üzere şöyle dursun bu. Sonra bu da zaten hastaneye gidecek. Onlar da yıkanmaya gidecek.
Oy.
Şimdi biz annemlere doğru geçiyoruz. Atayı hazırlayacağım. Çamaşırlarımızı falan hazırlayacağım. Ee, işte kamera ekipmanlarımı falan alacağım. Çıkacağız birazdan. Biz anneanneye geldik arkadaşlar. Üzerine tekrardan bir değiştireceğim. Çünkü çok terliyor. Birazcık da kokmuş benim horluşum. Banyo yaptıramadık çünkü hava soğuk. Ayakları da böyle birazcık üşür gibi oldu. Kafasını yıkayacağım sadece şimdi.
Eğer tabii yıkayabilirsek. Boyun bandını falan değiştireceğim. O teri falan bir gitsin. Rahatlasın en azından. Banyoyu daha sonra yaptırırız diye düşündüm. Vücudunu şu an yıkatacak durumda değil çünkü Ata. İçerisi birazcık dolu. Mutfaktalar. Burada da yemek yapılıyor arkadaşlar. Ne yapıyorsun anne?
Patates kavuruyoruz. Acıktık, ne yapalım diye düşündük ve patatese karar verdik.
Bugün annem düştü arkadaşlar.
Aynen.
Balkondan kaydı. Kafası şişti.
Şiş şiş hala.
Aa anne.
Ay.
Annem sen yanlış yere bakıyorsun.
Niye hiç söylemedin?
<laughs> Anne o şurada işte. Şurada bir yerde. Çok dokunmadım acımasın diye. O kadar dedin ki bize.
Hiç.
Aman aman dikkat edin suların üstünde gezmeyin.
Annem dikkat et. Olsun, tek ben düşeyim, sen düşme de kızım olsun.
Ben ben düşsem doğururdum dedim zaten.
Ya ben balkonun demirleri sağlam değil ya, biraz ondan korktum. O o oturduğumuz şey olmasaydı belki balkondan aşağı giderdim çünkü çok şey düştüm.
He, Allah korusun. Aynen ben de ondan korktum. Evet evet. Orası çok tehlikeli. Oraya bir şey yapmamız lazım artık.
Kafam şu anda çok aşırı şiş.
Demirlerin kaynak olması falan lazım muhtemelen. Çok hemen tık diye kırılan bir şey çünkü. Eskimiş.
Şimdiki balkon demirleri çok kötü. Halı çırparken falan çok dikkat edilmesi gerekiyor.
Aynen. Allah'tan bununla gelmiş geçmiş olsun yani. Çok tehlikeli. Bunlar ne? Soğan mı?
Berat'cığım duymadın değil mi?
Neyi?
Ben düştüm. Çok kötü düştüm. Hepsi güldüler bana. Ne için güldüklerini hiç anlamadım. Hepsi güldüler yani. Berat yeni öğrendi ve acıma duygusu ağla kızım benim için.
Kebap mı? Ne ağlayacağım valla.
Ne öğrendi?
Ağla kızım. Çok acıyor çünkü.
Şu an senin de ağlaman lazım acıdığı için o zaman.
Yok annem, ben niye ağlayayım?
Ayaz. Geldi Ayaz İşko.
Valla ben...
Ne oldu? Bir heyecan bir heyecan bunda ya. Ben de geldim. Buradayım. Üzerimi değiştireceğim birazdan. Atayı temizleyeceğim.
Herhalde geçersin.
Annem burada yemekleri yaparken Berrak Su'yla Gülcan'la birlikte şimdi içeri geçeceğiz. Atanın temizliğini yapacağız.
Yerler.
Tripod'umu falan da getirmiştim Allah'tan. iki üç gün buradayız arkadaşlar. Ben cuma günü gideceğim ama. Bugün günlerden ne? Çarşamba. Cuma günü geçeceğim ben.
Onu anlatmadım Ceylan'a. Çarşamba.
Gamze'yle fotoğraf çekimim var ya. Cuma geçeceğim.
Öyle mi?
Akşama yine tekrar geleceğim. Sabahtan sadece burada olmayacağım.
Ha tamam, işlerini halledersin, tekrar gelirsin.
Ha, işlerimi halledeceğim. Fatura işlerim falan var. Muhasebeciye falan gitmem gerekiyor. Doğurdum doğuracağım. Hala muhasebeci muhasebeci geziyorum.
Ne yapalım?
Anneciğim hazır mısın aşkım? Uyu, uyuyor musun? Uyuyorsan dokunmayacağım. Ata. Ata. Uyuyor herhalde arkadaşlar. Burası da orman tarafı olduğu için bu da çok tıkanmış olabilir.
İyi misin anneciğim? Evet, tıkalı. O yüzden belki uyuma modunda. Hı.
Böyle durayım mı?
Evet, aynen böyle dursan. Biraz daha şöyle yanaştırabilirsin.
Dur ben şu tarafa geçeyim mi?
Şöyle mi?
Aynen.
Ben sağlam tutmaya çalışıyorum çünkü kendini atabilir diye.
Yok, atmaz kendini. Kolundan dolayı temkinli. Sadece başta bir tepki verir, o kadar. Terlemiş terlemiş benim oğlum, çok terlemiş.
Ay şeyini değiştirdik zaten. O yattığı yer bayağı şeydi. Biz tersine çevirdik hemen.
E, yatıyor ya sürekli. Şimdi fizik tedavi alamıyor.
Yastığına kadar hepsini değiştirdik. Serin serin geri yatsın dedik de. Bir daha terletmiş zaten hemen.
Hmm, kendini sıktığı için çabuk terliyor. Şimdi mis gibi olacak benim oğlum.
Bugün havada bir kasvetli ama ya. Bir nem vardı yani, bilmiyorum da.
Aynen nemli. Azıcık daha aşağı doğru getirebilirsin bebeğim. Oh, vallahi nasıl rahatladı. Ben rahatladım ata.
İki haftadan <laughs> sonra.
Kaç haftada çocuk banyo yapamıyor ya. Aman üşütecek, aman şöyle olacak, aman böyle olacak. Eskiden ne güzel iki güne bir yıkıyordum. Neyse annem, şu kolun bir çıksın. İki güne bir banyo yaptıracağım seni, söz. Artık eskisi gibi tek başıma da yaptıramıyorum ki. Bekle Tarık gelsin, Ceylan banyo yaptırsın. Ya burası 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 da kalmış, köpük köpük kalmış oğlumda. Allah köpük kalmış köpük. Tek orası kaldı. Teyze kapıyı ört de oradan soğuk geliyor.
Hmm. Hmm.
Yavrusu nerede?
Burada.
Şimdi boynunu falan değiştireyim, daha da rahatlayacak.
Geri aynı yerine mi koyayım?
Yo, şuraya oturacaksın sen şimdi. Ben kafasını falan. Ha bir de kafasını kurulayım. Tutabileceğim mi daha?
Bir saniye.
Oturarak. Evet. Atoş'un uyku vakti geldi. Çok rahatladı temizliği yapılınca. Ama artık eskisi gibi sürekli çıkartıp değiştirme yapmayacağız. Bugün neden değiştirdim diye sorarsanız kustu arkadaşlar. Çok pis kokuyordu. Şuraları hep kusmuk doluydu. O yüzden değiştirmek mecburiyetinde kaldım. Buna başka bir çözüm bulmam gerekiyor. Hani o kolunu çıkartmadan sadece buradan kolu geçirip orayı sabit bir şekilde tutmam gerekiyor. Ama kusmalarımız olunca da Çok aşırı derecede koku yapıyor. Mecbur değişmek durumunda kalıyoruz. Küflenmiş ekmek gibi kokuyor, öyle söyleyebilirim size. Ama kusma olmadığı sürece değiştirme yapmıyorum. Şurada saç kurutma makinesi var zaten. Onunla kurutmasını yapacağım. Şimdilik Atoş'um uyuyor. Ben de uyuyacağım. Dinleneceğiz bugün. Anneannesi bakacak şimdi onun yanında. Ben de burada uyuyacağım. Ama gece annem bakacak. Böyle böyle dinleneceğiz. Ama uyuyacak Atoş gece. Şanslı annem bugün. Şanslısın anne, bugün uyuyacak.
İnşallah uyusun da.
Dün uyumadı da bugün uyuyacak inşallah, bakalım.
Benim şansım boş ver de Atoş'um uyusun.
İnşallah dinleniyor. Mamasını da içiyor. Kemik suyu var bu arada içinde. Mamasına kemik suyu karıştırdım. Sadece kemik suyu verdiğimde midesi ağrıyor. Ve ondan bile bazen uyuyamayabiliyor. Paça, yani kemik suyu da değil de kayınvalidem yapmıştı, söylemiştim zaten size. Evet anneciğim, afiyet olsun sana. Evet anneciğim, afiyet olsun sana. Aşkım benim. Rüya görüyor. Annemler iş başında arkadaşlar. Şöyle çörekler yapıyorlar. Bir tane de burada var. Teyzemle birlikte annem döktürüyor. Bakar mısınız? Atay'a da su getirdi abim. Bu köyden gelen bir su. Bundan vereceğim o yüzden. Annem de burada bulaşıkları yıkıyor.
Evet.
Birazdan pazara gidecekler.
Makineye doldurduğumuz kadar elimizde yıkıyoruz o kadar.
Ama çok yağlıydı her şey. Onlar burayı topluyorlar. Bu da ergen kuzenim. <laughs> Burada da oğluşum var ya. Bu arada arkadaşlar kolunu şey yapacağım, keseceğim bir şekilde ama nasıl keseceğim bilmiyorum. Şimdi Atoş yani yatan bir hasta olduğu için açık giyinemez burayı. Yaz geldi falan diyor bazıları ama maalesef ki buraya daha yaz gelmedi. Gece çok soğuktu, üşüdü hatta. Yani mecbur şurayı şu şekilde keseceğiz, orayı oynatmamak adına. Sadece diğer kolunu giydireceğiz. Şimdi birazdan annemler pazara gidecek. Bulursa annem önden çıt çıtlı zıbınlar oluyor ya. Zıbın değil de ve body'ler oluyor. Önden çıt çıtlı. Onlardan alacak. Şimdi içinde penye atletlerden koyduk. Terini alsın diye. Sabah da yine terlemişti. Yani bu normal bir terleme şekli değil. Yattığı yerden su gibi oluyor. Çünkü kendini kasıyor. Şu an kolu sabit gördüğünüz gibi. Bir ağrısı acısı yok. Ama oynatırsak acıyor ve ağlamaya başlıyor. O yüzden oynatmamaya çalışıyoruz. Annem. Oğlum. Kremini de sürmedim. Ağladı çünkü. Dayanamadım.
Anam anam.
Şuraya birazcık <laughs> Teyzem de düşmüş asma yaprağı toplarken. <laughs> Tövbe tövbe. Teyze kolunu bir gösterir misin? Bakar mısınız? Her tarafında, karnında, marnında, ayaklarında. Burada da yapraklar var. Yaprak toplamaya gitmişler. Teyzem düşmüş asmada.
Dün ben düştüm.
<laughs> Dün o düştü, güldü sana.
Bana güldüler, kahkahalar attılar dünden. Bugünden şey, ablam şey yaptı. Dedim ki sen çıkma dedim, ben zor çıktım. Asmaya çıktım, ben bayağı bir zor çıktım. Merdiven falan bulduk, merdivenle çıktık. Dedim ki sen çıkma, ben zor çıkıyorum dedim. Yok yok dedi, ben baktım aşağıda oturuyor. Bir de baktım ses geldi.
Karnı, göbeği her yeri çizilmiş.
Ses geldi, baktım yerde yatıyor.
<laughs> Tövbe tövbe ya.
Abla dedim ineyim aşağı gelin. Yok yok sen topla devam et dedi. Baktım sesi geliyor. Uf uf dedi ama bayağı onun da kafası falan.
İşte gülme komşuna gelir başına dedikleri.
Yok canım niye gülsün?
Teyzemin başına da gelen de.
Gülmeyle alakalı değil de espri olarak biz şey yaptık da.
Benim aldığım daha kolay. Benim aldığım daha kolay. Şu an açık değil ki ama.
Bu sıcağa yeter. Akşam nereden açılıyor?
Teyze.
Anne.
Yeter in the house.
Havalı şey seni.
Arkadaşlar bundan ben de kullanıyorum ama bunda en büyük sıkıntı şu aralardan ısınma oluyor. Maalesef ki çok fazla ısı verdiğinizde de patlama riski oluyor. O yüzden hani bunu böyle kısa süreli kullanımlar için, saçınızın kabarıklığını falan almak için kullanabilirsiniz. Uygun fiyatlı bir ürün olduğu için ama gerçekten hani hafiften de olsa düzleştirmek istiyorsanız Arzum'un bir markası var. Ona bakabilirsiniz. Bu bayağı bir ısınıyor. Isındığı için de patlama riski çok yüksek. Yani dozunu çok iyi ayarlamak gerekiyor. Açma kapatma dozunu. Ben de sadece kabarıklığı almak için kullanıyorum zaten. Geldim, şu an evdeyim. Daha önce söylemiştim cuma günü eve geçeceğim diye. Gelir gelmez de kargolar karşıladı. Demir'in eşyaları artık yavaş yavaş gelmeye başlıyor. Birçoğunu hastane çantasında göstereceğim zaten size arkadaşlar. Ama onun dışında Şöyle üstün körü göstereyim. Saçlarım, korsem, şurada kapı süsüm var. Instagram'dan zaten paylaşıyorum. Oradan takip edebilirsiniz. Onun dışında burada bayağı bir ürünü geldi. Daha da gelecek olanları var. Ufak tefek bir şeyler kaldı zaten. Bunlar küçük küçük gerekli olan bebek malzemeleri zaten biliyorsunuz. Yine burada da kendi kıyafetleri var Demir'in. Burada da birkaç ütü yaptım. Yerine yerleştirdim. Yaklaşık bir hafta boyunca annemlerde kalacağız. Annemlerde kaldığım sürece de dinlenip böyle videolarımı yetiştirip işte muhasebe işlerimi halledip en azından şu süreci kolay bir şekilde atlatmaya çalışacağım. Çünkü Atay'la birlikte işlerimi yapmam çok çok zorlaşıyor. Bir yerlere yetişmem çok çok zorlaşıyor. Bakımı iki kat zorlaştı maalesef ki. Kolunu hiçbir şekilde oynatmak istemiyor. Yani kıpırdatamıyor. Ve e, nöbet geldiği zaman da canı ister istemez acıyor. Acımıyor diyemeyeceğim. Ama şöyle bir durum var. E, kıpırdatmadığınız sürece, sabit kaldığı sürece hiç canı acımıyor. Onu fark ediyorum. Yüzündeki acıma ifadesinden vesaire zaten her şeyi anlatabiliyor, atabiliyorsunuz. Siz bile anlıyorsunuz. Hatta bundan önceki vlogda işte annemlere götürdüğümüzde orada ağlamış. Hani kolay kolay atanın sesini duyamıyorsunuz. Acaba daha önce ağlıyor muydu, işte sesi çıkıyor muydu diyenler var yeni izleyenlerde. Daha önce ağlıyordu, sesi çıkıyordu. Ama makineden önceki hayatında makineye bağlandıktan sonra sadece filtre yerine makine ventilatörünü taktığımız zaman ara ara böyle sesleri çıkıyor. Onun dışında atanın sesini duymak çok zor. Ve gerçekten hani böyle bir ağlaması oluyorsa ister istemez makinesi olmasa bile sadece filtre altından bile ses çıkartabiliyor. Ve bu bize şunu anlatıyor, yani canım acıyor, e, dikkatli olun, hadi bana yardım edin. Hani o şekilde ancak derdini anlatabiliyor. E, omzu birazcık şişti. Açtığımda göstermek istemedim size. Yani nasıl şişiyor, işte doktor şey demişti çünkü önce şişecek sonra moraracak falan. Hani bu iyileşme belirtisidir, korkmayın falan dedi. Ben ve başta işte hani şişkinliği görünce şu aklıma geldi. Bacağında direkt biz şişkin anını yakalamıştık ama bunu da hani erken bir şekilde görüp en azından müdahalesini yapabildik. Birazcık korkusu da var tabii. Hani nöbetin gelme korkusu var. İşte biri dokunursa korkusu var. Terlemeleri de birazcık azaldı. İşte ilaç veriyorum sürekli. Uyutmaya çalışıyorum. Ağrısını, sancısını dindirmeye çalışıyoruz. Başka elimizden gelen bir şey yok. Doğuma denk gelecek muhtemelen arkadaşlar. Öyle hissediyorum, bilmiyorum.
Yani doğuma üç beş gün kala ancak o sargıdan, işte kolundaki o bandajdan kurtulabilir diye düşünüyorum. Belki daha da uzun sürebilir. Sebebi de şu, nöbet geçiriyor. O bölgenin kaynaması çok zor. Çünkü sürekli şu hareketi yapıyor. Belki canının daha çok acıma sebebi de bu. Alçıdayken bacağı bu kadar problem yaşamamıştık. Ama sadece bandaja geçtiğimizde omuz bölgesi kırığında, hani nöbet geçirdiğinde hep şu hareketi yapıyor ya, istemsiz bir şekilde yapıyor bunu çocuk bu arada. Onu her yaptığında da kaynaması tabii ki daha zor oluyor. Neyse, ben onu bir şekilde sabitledim. Yani e, kolay kolay da üstünü değiştirip çıkartma işlemi artık olmayacak. Her olduğunda canı acıyor ve kaynamasını zorlaştırıyoruz. Zaten bunu biliyorsunuz. Sadece şöyle yapacağız. O işte penye yerini keseceğiz. Bir de yatan hasta olduğu için aynı zamanda ata hani üşüme riski de çok fazla. Hani üşümez işte kolunu çıkart falan demişsiniz ama öyle bir durum değil bu. Ben atayı çok iyi tanıyorum. En ufak bir rüzgardan bile o işte soğuğu aldığında hastalanacağını biliyorum. Ha bir de üstüne enfeksiyon eklenmesin diye uğraşıyorum. Yoksa hani ben de biliyorum hani canın acıdığını, ne yapmam gerektiğini vesaire. Atayla biz o kadar birbirimizi iyi anlıyoruz ki çocuğumun her derdini ben e, her şekilde gözlerinden anlayabiliyorum artık. Yani onunla biz bir bütün olmuş şekildeyiz. Yani e, işte birazcık giydirmesi falan zor. Gördünüz zaten. Banyo yaptıramıyoruz tabii. Yani bir iki üç hafta kadar banyo yapamayacak. Sadece vücudunu silip o şekilde geçiştireceğiz. Ama şu ara iyi. Gece de <laughs> uyumuş çok şükür. Annem şimdi yanında. Öyle arkadaşlar, merak edip mesaj atan, yanımızda olan her birinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Çok fazla mesaj gelmiş. Birçoğuna cevap vermeye çalıştım elimden geldiği kadar. Ee, işte şey <laughs> demişler hatta, hani onun omzu kırılmasaydı benim kırılsaydı diye. İnanın yani o kadar e, çok bu şekilde dua ediyorum ki yani diyorum ki onun çektiği acıyı diyorum lütfen bana, hani ben çekeyim. Benim e, benden çıksın acısı diyorum, ondan çıkmasın. Çünkü e, derdini anlatamamak gerçekten çok zor bir şey. Üzülüyorum yani içten içe, onu ne kadar fark ettirmesem de ama işte güçlü olmak zorundayız. E, hayatta kalabilmek için, ona daha iyi bir gelecek hazırlayabilmek için. E, bu tip durumlarda daha da güçlü olup hani acısını hafifletmeye çalışıp daha da çok hayata adapte olmaya çalışıyoruz. Onun farkındasınızdır zaten. Her şey üst üste geliyor. Aman her şey benim başıma mı geliyor? İşte yeter artık bu da mı gelecekti vesaire. Artık hani Bu şekilde konuşup da kendimi demoralize etmek istemiyorum. Bu da varmış. Bunun da geleceği varmış başımıza. Allah beterinden korusun diyorum. Daha kötü şeyler olabilir diyorum. Yapacak bir şey yok yani. Başımıza ne gelirse gelsin onu en kolay şekilde atlatıp e, onunla mücadele etmek önemli olan. Biz de mücadelemizi elimizden geldiği kadar vermeye çalışıyoruz. Sizleri çok seviyorum. <laughs> İyi ki yanımızdasınız, iyi ki varsınız. Mesaj atan, kalbi bizimle olan e, her birinize e, tekrar tekrar çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Benden, bizden kucak dolusu sevgiler. Bay bay.